Selamun aleyküm.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Сука, пидорас.
Kes lan.
Пошел нахуй.
Kessen oğlum sen.
Kurva.
Ne diyorsun oğlum?
Kalmasın bak elinde.
Mustafa'cığım selamun aleyküm.
Abi ben A W P oynayacağım ya. Biriktireceğim paramı, A W P alacağım. Vurmuyor.
Aynen. Geldi bir tane.
Ananı sikeyim, deli gibi sıkıyor.
Burası Şanlıurfa. Bütün dinleyicilere selam söylüyorum.
Lan oğlum bu niye ölmüyor?
Kuruyor. Kuruyor kuruyor.
Abla bir sus.
Vurmuyor oğlum, fake verdi ama. Easy peasy. Az önce bir tanesi ölmedi lan Musti. Kafasına üç defa vurdum. E, net eminim ya. Ya da ben öyle gördüm.
Öyle mi olmuş kanka?
En sevdiğim kısım.
Aha, A W P mi çektin?
Aynen.
Ben buradan dikkatlerini de açacağım. Flash flash atıp. Şurada şurada Musti.
Bakmayın bakmayın ben oraya. Yani gelsin diye bakıyorum.
Bu sefer üst gelecekler gibi hissettim nedense. Evet, üstten geliyorlar Musti.
Sen kahin misin?
Emin misin, bak ona göre bakacağım.
Evet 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 evet.
Pike bak. Şuradaki piki görüyor musun?
Ha, şuna bak. Ne oldu lan? Kel. Sen çıkmıyor musun? Ben gelirim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Beklerim ki bana ama.
<laughs> Ben de o sırada haritayı çiziyordum. <laughs> Ha, bombayı koy.
Sana düşmanı piçler.
Bani miydi o?
Siktir. Adam iyi oynuyor usta. Ben daha iyi oynayacağım şimdi.
Yapıştır.
Yapıştır.
Ben yukarıda oynuyorum usta.
Gene mi geldin?
A W P öldü. Bomba da bende. Ah lan Musti bayağı vurdum.
seksen beş Batum, seksen altı Halep.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir şey söyleyeyim sana, ne oldu hoca?
Paraları harcayın.
Cehennemde banka yok.
Yine bir yukarı var.
Buradan gelen yok.
G G. Şimdi ben size Deagle'la ağzınıza bir vereyim de keyfiniz yerine gelsin. Aha ses duydum lan. Solda ses mi duydum ben?
Hop çık, tamam geliyorum ben, çık.
Geri zekalı. Yat aşağı.
Yat aşağı.
Ali karşıda Recep İvedik var, sıçtık.
Abo. Üstü önümde var.
Helal. Bak şu an burada. Aha gidiyor.
Bak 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 ses de kasarmış ya.
Atladı.
Recep abi gitti. Aslanım benim. O ne lan? Eliyle okey yapmış o. Recep abi beni çok kızdırdın, o yüzden şimdi senin kafana deagle'la tek tek tek. İzle Recep in the house.
Give me the music.
Burada.
Bekle bekle, ölme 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 ölme. Al Ali. Ali atamadım, kendi kafama bomba attım.
Dert değil.
Al Ali.
Kalk lan, işe gideceğim, kalk.
Ya Mustafa. Helal oğlum. Ne oldu lan? Danu. Al bakayım oğlum, al bakayım oğlum, al bakayım oğlum.
Oh, vur aşkım ağzına, vur vur.
Yat aşağı oğlum. Sen de yat aşağı oğlum. Bu da size C S klasiği Murrox.
Şimdi mesela bir kör ettim de sen bir öl.
Ya istersen var ya.
İster söz diyeceksin.
İstersen bacağımı kopar. Ben sürüne sürüne adam vururum. Sakın, sakın sıkma bacağıma. Bana döndürse oğlum bombayı. Ben onun için yaptım ya. F'ye bastım. Parmağını döndür. Heh. Oh, sanki kargo taşıyor. Oho!
Götünden yarram.
Öldürürüm. Oha! La yuh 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 yuh, tam gelmiyorum ya.
Ama bu ne böyle mızıkçılık ya?
Aynen yarım ya.
Bomba alabiliyor musun? Bomba alabiliyorsan alıp bana atsana bir.
Aldım. Nasıl atıyorum lan? G ile mi? O ne lan, elma fırlatır ya.
Yer mi sadece?
Oha kanka ananı. Harbi ananı.
Sakin, ben de var.
Araba kalaşat atın yanına bir deli panik atak. Bi Gece Gelirim Adamın Evinin Önüne Olurum Karabasan.
Çok çektik kestik bana macılar efektif. Yo flex bitch var teknik beni bulamaz.
Hadi canım geldi.
Ananı sikeyim.
Helal lan sana.
Olay elimde değil baba. Taktikte.
Maç başlıyor.
Lan. Ne yiyorsun sen mı?
Evet.
İyi.
Denemek ister misin?
Ben bir aptalım, ben bir gerizekalıyım.
Bir tane vurdum. Keskin nişancı Mehmet de beni vurdu.
Sonsuza dek iyi ve kuvvetli yönelik toplara sakin ve hakimiyeti var.
Bambit. Mehmet herkesi vuruyor. Mehmet. Mehmet. Vurma bizi kardeş.
Tabii efendim.
Ben de iki el şerif oynuyorum.
Şerif mi? Desert Eagle kardeşim. Burada buna Desert Eagle
<laughs> Pardon.
Pardonunun amına koy.
Ayık ol. Baba midden sızdı. B'ye sızan görmedi baba. Baba koşuyor. Baba arkalıyor sakin. Mehmet'i salın bana. Lan Mehmet ölmüş lan. Mehmet. Mehmet'i vuracağım. Nerede o Mehmet? Aa, atacağın smoke osurayım Musti. Ya Mehmet! Bir de geçersem bu oyun bende. Vallahi geçtim. Bandit'le arkalıyoruz. Rin'le de arkalıyoruz. üç kişi arkalıyoruz beyler. Mehmet'i yiyeceğim. Mehmet'i yedim. Mehmet'i yedim.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
Vurmuşum zaten. Helal Ali.
Onu da yedim.
Helal Ali. Ben.
Bir de geçersem bu oyun bende.
Adam lan vallahi adam lan.
Ya ya oynarlarsa. Oğlum tek kaldım lan hala.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
O ne oğlum?
O ne lan, bandit ne? <laughs>
Enes Batur'un suratına şey çok.